Henrichs yerden derin oynadı Sané'ye. Sané'den pas geldi, vuruş top ağlarımızda. Golün adı Kai Havertz. Abdülkerim topu havalandırdı Ferdi'ye. Ferdi ceza sahasında. Ferdi! Ferdi! Dakika 38, 1-1. Ferdi Kadıoğlu sol bekten. Ozan Kabak. Göğüs kontrol İsmail. Pası Kaan'a. Kaan Ayhan. Kaan yaptı ortayı. Uzak noktada Kenan var. Kenan Yıldız. Kenan gol! Kenan, Kenan, Kenan! 45+2. Florian Wirtz. Wirtz şık sıyrıldı Kaan'dan. Dikkat edelim. Wirtz topu taşıdı. Döndü soluna Füllkrug. Füllkrug. 49 2-2. Salih'e. Salih Özcan gidiyor. Salih! Olmadı. Olmadı. Direk ve top dışı. Yusuf. Onun ortası uzak noktaya. Şimdi Abdülkerim çevirdi. İtirazımız var, oyun sürüyor. Penaltı bekledik, oyun sürüyor. Yusuf geliyor. Yusuf ve gol! Yusuf Sarı ile öne geçiyor. Şimdi Brandt çaprazda. Brandt Altay. Kerem harika hareketler. Kerem gidiyor. Kerem'den Barış Alper'e. Barış Alper Trap. Barış Alper'in şutu Trap. Sané'den pas. Eren dokunamadı. Neyse ki bu pozisyon kaçıyor.
Kazanacak öyle çok şeyimiz var ki diyordu Şenol Güneş. Tarihimizde Fransa'yı ilk kez yenmek için. Şimdi Dorukhan sağdan bindirme Zeki'den geldi. Cengiz topu aldı, içeri baktı. Cengiz orta. Bir kafa Dorukhan, Lloris korner. Offside bayrağı kaldırılıyor öncesinde. İşaret geldi, Cengiz'in ortası uzak bölgeye. Merih kafa, bir kafa gol! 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 Gol!
Kaan Ayhan. Kontrol etti. Yerden pas. Burak gol pozisyonu. Burak vurdu Loris. Varan yükseldi Kenan. Burak beklemiyordu. Şimdi Burak. Pogba. Dorukhan geldi. Dorukhan oyun devam etti. Cengiz Han. Cengiz! Cengiz! Cengiz Ünder. Gol, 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 gol. Çok güzelsin Cengiz. 40. dakika. Ne güzelsiniz, ne güzel. 40. dakika 2-0. 2-0. 2-0. Cengiz orta uzak bölgeye. Merih kafa, top dışarıda, Merih Demiral. Burak Yılmaz gol pozisyonu. Burak at bunu. Burak vurdu Loris. Burak vurdu Loris. Burak Yılmaz pozisyonu buldu. Bir kez daha baktı içeri. Cengiz orta. Arka direk. Son anda Loris. İkinci hamle. Boşluk. Mahmut gitti. Bindirme yapan oyuncu yok. Mahmut vurdu Loris. Mahmut 30 metreden vurdu Loris. Kaan Ayhan. Şimdi Kenan hızla gidiyor. Kaan'dan pas. Kenan'a. Solda Burak var. Burak'a pas. Burak gitti. Burak Yılmaz gidiyor. Burak. Burak vurdu. Loris uzandı. Top dışarıda. Burak vurdu. Top dışarı gitti.
2022 Dünya Kupası elemelerinde G grubundayız. Milli takımımızın macerası İstanbul'da Atatürk Olimpiyat Stadyumunda başlıyor. Kenan Karaman kaldırdı kafasını. Kenan'dan Hakan'a doğru. Hakan Tete olacak karşısında. Hakan Çalhanoğlu ile gelişen kontra atak. Hakan gitti. Burak yanında. Burak kontrol. Baktı kaleye. Burak vurdu, topu ağlara gitti. Burak'ın golü maçın henüz başında 15. dakikada Burak Yılmaz'la öne geçiyor milli takımımız. Yeniden Kenan aradan gönderdi. Okay ceza sahası. Okay yerde kaldı. Michael Oliver beyaz noktayı gösteriyor. Kullanacak penaltıyı. Burak geldi. Burak geldi. 2-0'ı bulduk. Burak Yılmaz kendisinin ve takımımızın ikinci golünü atıyor. Burak'ın golü kurulu bir kez daha mağlup etti Burak. Dakika 34. Dikkatli. Orta geldi. De Ligt bomboş kaldı. Direkten dönen top. Okay çizgiden uzaklaştırıyor. Okay çizgiden çıkardı topu. Hollanda'nın soldan Umut Meraş hücuma katıldı. Umut'tan Hakan'a doğru. Hakan döndü yüzünü kaleye. Hakan baktı. Hakan vurdu, 3 oldu. Hakan attı. Goller yağmur gibi geliyor İstanbul'da. Hakan'ın golü ilk yarının sonunda Hollanda geldi. Olmadı. İkinci yarının başında Hakan affetmedi. Depay kaldırdı kafasını, yaptı ortasını. Karambol Klaassen çok klas çekti. Farkı 2'ye indirdi Klaassen. Çok iyi döndü Klaassen ve güzel bir gol atıyor. Hollanda.
Yerinden gelmeye devam ediyor Hollanda. Depay çekti. Depay baktı içeriye, yaptı ortasını. Karambol, fark bir anda 1'e iniyor. Luuk de Jong attı bu kez de. Hollanda 2 dakikada 2 gol buldu. Olacak. Burak geldi. Burak yaptı vuruşunu, nefis bir gol attı. Burak Yılmaz. İstanbul'da Burak Yılmaz'ın gecesi. Burak hat-trick yapıyor Hollanda'ya karşı. Bugün Kurul Burak'tan çok çekti. Harika bir frikik. Hollanda hala gol arıyor. Ceza sahasına doğru penaltı beklentisi. Oliver penaltıyı verdi. İşaret geldi. Depay vurdu, Uğurcan çıkardı. Uğurcan Çakır. Bir kez daha dur diyor Depay'a. Galibiyet kutlamasıyla birleşti bu kutlama. Maça belki Burak
Maç başlıyor. Hırvatistan Türkiye mücadelesi. Başarılar milli takımımıza. Baskı sonuç getirdi Barış Alper Kerem. Barış Alper önünde kaldı. Barış Alper Livakovic. Ferdi. Barış Alper. Gvardiol'la mücadele. Barış Alper ceza alanı. Barış Alper yerden. Kerem vurdu Livakovic. Barış Alper ortaya. Kerem Aktürkoğlu, Livakovic. Uğurcan uzun mesafeli pas, Kerem hareketlendi savunma arkasına. Kerem kaleciyle karşı karşıya. Kerem vurdu Livakovic. Stanisic geldi, korner. Salih pas Barış Alper'in koşu yoluna. Barış Alper, kaleci Livakovic çıktı. Barış gol! Barış gol! 30'da 1-0 öndeyiz. Barış'ın golü. Milli takımdaki ilk golü. Hırvatistan'da Kerem yerden pas Barış Alper. Barış Alper top dışarıda. Geçti Yunus dokunamadı. Kovacic vurdu. Abdülkerim çıkardı. Gvardiol gitti yerden pas. Mayer. Mayer Uğurcan. İkinci hamle Mayer çizgide. Samet ikinci hamle Ferdi. Gözler maçın yardımcı hakeminde. Mayer'in ortası penaltı noktasını geçti. Petkovic döndü. Beljo Uğurcan. İki hamle Uğurcan.
Kalabalık geldi Hollanda milli takımı. Şimdi virane atak şansı millilerimiz için. Arda, Arda, Oğuzhan top istiyor. Oğuzhan gole gidiyor Oğuzhan. Oğuzhan aşırttı. Gol! Oğuzhan'ın golü sevgili izleyiciler. 8. dakikada istediğimiz, beklediğimiz golü buluyoruz. Ay Yıldızlarımız Hollanda karşısında Konya'da 1-0 öne geçiyor. Bir kez kalabalık geldi Hollanda kalemize. 4 kişiyle geldiler. Orta alanda büyük boşluk buldu. Aman Caner dikkatli ol. Narsingh.
Volkan mükemmel çıkartıyor. Ceza alanı içi. Van Persie sırtı kaleye dönük. Wesley Sneijder, kalecimiz Volkan Babacan. Şimdi kazanıyoruz Arda. Arda. Arda vuruyor. 2 oluyor. Arda vuruyor. 2 oluyor ve millilerimiz rahatlıyor sevgili izleyiciler. Dakika 26. Arda'nın golü, fark 2'ye çıkıyor. Önce Oğuzhan, sonra Arda. Tek bir yumruk, tek bir yumak oldu milli takımımız. Çıktı. Hakan penaltı noktasına kafa dışarıya. Caner. Caner ceza alanı içi. Gol pozisyonu, Caner geriye. Şimdi Burak. Burak ve gol! 3 oluyor sevgili izleyiciler. Burak attı, 3 oldu. Hollanda karşısında tarih yazıyor millilerimiz. 86. dakika. 3 oluyor Burak'ın golü. Burak Yılmaz farkı 3'e çıkartıyor. Dakika 86.
90 dakikaya milli takım başlıyor. Ronaldo geliyor. Volkan, bravo Volkan. Volkan Demirel müthiş uzanıyor ve
Coentrao ortası, Hugo Almeida offside, offside bayrağı kalkıyor. Hugo Almeida için.
yerinde değil. Pas Burak'a doğru. Burak vur, gol olsun ama hayır. Net fırsatı. Ortayı yaptı. Volkan, bravo Volkan.
Moutinho yaptı ortasını. Pepe kafa vuruşu, ters top direkten döndü. Hamit'le uzaklaştırıyoruz topu.
Hamit geldi. Hamit vurdu. Direkten döndü top. Patricio uzanıyor ama direğe geçemiyoruz. Sercan ceza sahasında bıraktı, ana gol! Umut! Umut! Umut Bulut atıyor golü değerli seyirciler. 35. dakika. Yıllarca bekledik bu golü, yıllarca. Moutinho müthiş geçiyor. Ronaldo. Ronaldo, Volkan'ın müdahalesi var ve korner. Devrenin sonunda destek veriyor. Şimdi Umut Bulut. Vur Umut! Umut! Umut Bulut! Umut Bulut! Bir daha atıyor Umut Bulut. Umut Bulut'un gecesi bu gece 52. dakika. Portekiz 0, Türkiye 2 değerli seyirciler.
Ön alandaki baskımız sonuç getirdi. Burak pasını verdi. Umut. Ronaldo'ya, Ronaldo. Çapraz pozisyon, yerden bir şut ve top ağlarda. Nani farkı bile indiriyor. 57. dakikada Portekiz'in golü geliyor.
Meireles tek pas ceza sahasında, hakem penaltıyı verdi. Lopez, Portekiz milli takımı penaltı kazanıyor. Emre sarı kart gördü. Volkan diyelim, işaret geldi. Ronaldo, Volkan! Volkan uzandı, çıkardı topu. Bravo Volkan Demirel. Bravo milli takım.
Ortası yakın direğe, kaleci seken top ve top ağlara gidiyor.
Gol oldu.
Gol! Üçüncü gol! 3-1 oldu. Kendi ağlarına gönderdi Portekizliler 88. dakika.
Pepe'ye çarpıyor top.
Kaleci Eduardo önleyemiyor golü.